Bilyoner Rakipbul Halı Saha Ligi'nde galip takımın oyuncularıyla beraberiz. Maçın mimarları şu an karşımızda. Halil, senle başlamak isterim. Beraberlik golünü attın, takımı ateşledin. Neler söylemek istersin?
Takımca çok iyiydik. En başta çok hırslı başladık ve hatamız yüzünden gol yedik. Ama kazanmayı bilip golümüzü attık. Rakip takımla aramızda gerginlikler oluştu. Kusura bakmasınlar, haklarını helal etsinler. Çok gergindik ama kazandık. Bu kadar.
Savaş, sen de etkili kurtarışlarına alıştık artık. Sen neler söylemek istersin bu akşam?
Aa, mutlu olduk yani uzun zaman sonra bir maç kazandık. Benim de ayağım kurtarışlarım sayesinde iyi bir maç oldu. Hep arkadaşlarımın, takımın arkadaşlarının ayaklarına sağlık. Başarılar.
Teşekkür ediyoruz. Kaan, sen de galibiyet golünü attın. Neler söylemek istersin?
Benim için çok güzel bir maçtı. Öncelikle bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Taraftarların da ağzına sağlık. Bayağı bize destek oldular. Benim için çok iyi bir maçtı. Rakibin ayağına sağlık. Yani çekişmeli bir maçtı. Rakipbul ailesine teşekkür ederim bu arada.
Biz de teşekkür ederiz.